Ne mümkün zulmle bidatla imhayı hürriyet, çalış idraki kaldır muktedirsen ademiyetten. Gönülde cevheri elmasa benzer cevheri gayret, ezilmez şiddeti tazyikten, tesiri sıkletten. Ne efsunkâr imişsin ah ey didar-ı hürriyet, esir aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten. Ömrünü vatan ve hürriyet adına mücadeleyle geçiren, ardında önemli eserler bırakan vatan şairi Namık Kemal. O sadece bir şair değil, aynı zamanda yazar, gazeteci ve bir düşünce adamıydı. Vatan ve hürriyet fikri onun can damarıydı. Namık Kemal, yirmi bir Aralık bin sekiz yüz kırk tarihinde Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde Namık Kemal Caddesi üzerinde bulunan iki katlı bir evde dünyaya geldi. Babası Yenişehirli Mustafa Asım Bey, annesi ise Fatma Zehra Hanım'dı. Babası ikinci. Abdülhamit'in bir süre müneccim başısı da olan Esham Müdürü Mustafa Asım Bey'di. Namık Kemal'in asıl ismi Mehmet Kemal'di. Kendisine bu ismi Tekirdağ'daki Perşembe Tekkesi Şeyhi, Tokatlı Hafız Ali Rıza Efendi layık görmüştü. Namık ismini ise şiirleriyle birlikte yıllar sonra kullanmaya başladı. Tekirdağ'ın o dönemdeki ismi Tekfurdağ Sancağı'nda dedesi Mutasarrıf Abdüllatif Paşa'nın yanında çocukluğunu geçirdi. Altı yaşına kadar Tekirdağ'ın sokaklarında, bağ ve bahçelerinde oynadı. Dedesinin Afyonkarahisar'a tayiniyle beraber Namık Kemal de Tekirdağ'daki çocukluk yıllarını ve anılarını geride bıraktı.
sekiz yaşına geldiğinde annesi Fatma Zehra Hanım'ı kaybederek öksüz kaldı. on yedi yaşına kadar da dedesinin memuriyet tayinleriyle memleketin çeşitli köşelerini gezdi. Bundan dolayı bir mektubunda ben anamdan doğdum doğalı gezmeye alıştım diyecekti. Namık Kemal'in hayatında dönüm noktası olacak gelişmeler Sofya yıllarında yaşandı. bin sekiz yüz elli altı yılında Niş Kadısı Mustafa Ragıp Efendi'nin kızı Nesibe Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Feride, Ulviye adlı iki kız ve Ali Ekrem adını verdikleri bir de erkek çocukları dünyaya geldi. Sofya'daki evlerine misafir olarak gelen şair Eşref Bey, ona Namık mahlasını vererek kendisini Türk Edebiyatı'nın hafızasına kazıdı. Namık Kemal bin sekiz yüz elli yedi yılında İstanbul'a döndü. Bab-ı Ali'deki tercüme odasında memur olarak göreve başladı. Çalıştığı dört yıl boyunca dönemin en önemli düşünürleri ve sanatçılarıyla tanışma fırsatı buldu. Tasviri Efkar gazetesinde fıkra ve tercüme yazılar kaleme aldı. Burada yayımlanan Şark Meselesi isimli bir yazıdan dolayı gazetesi kapatıldı ve Erzurum'a tayini çıktı. Ancak Namık Kemal, Ziya Paşa ile birlikte Paris'e gitmeyi ve orada sahip olduğu milliyetçi fikirleri sürdürebilmeyi tercih etti. Ali Suavi ve Ziya Paşa ile birlikte Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ni kurdu. Mustafa Fazıl Paşa'nın da desteğiyle Londra'ya geçti. Burada Muhbir ve Hürriyet gazetelerini çıkardı. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında çıkardığı İbret gazetesindeki eleştirel yazıları nedeniyle Gelibolu'ya sürgün edildi. Burada Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden birisi olan Vatan yahut Silistre'yi kaleme aldı. Bu tiyatro oyunu Güllü Agop'un Gedikpaşa'daki tiyatrosunda sahnelendi. Oyun halk tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı ama cereyan eden olaylardan sorumlu tutularak Kıbrıs'taki Mağusa'ya sürgün edildi. Kıbrıs'tan İstanbul'a döndüğünde ikinci Abdülhamit dönemi başlamıştı. İlk Osmanlı Anayasası olan Kanuni Esasi'nin komisyon çalışmalarında görev aldı.
Ancak fikirlerinden dolayı daha sonra İstanbul'dan uzaklaştırıldı. Sırasıyla Girit, Midilli ve Rodos adalarında mutasarrıf olarak görev aldı. Son durağı ise Sakız Adası oldu. Vatan şairi iki Aralık bin sekiz yüz seksen sekiz günü kırk sekiz yaşında hayatını kaybetti. Önce adadaki bir caminin haziresine defnedildi. Ardından arkadaşı Ebu Ziya Tevfik, şairin Bolayır'da gömülme arzusunu Padişah ikinci. Abdülhamit'e iletince naaşı Gelibolu'ya nakledildi. Bolayır mevkiinde yer alan Gazi Süleyman Paşa Türbesi'nin yanına gömüldü. Namık Kemal tıpkı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve büyük şair Yahya Kemal Beyatlı gibi Üç Kemaller Diyarı olarak da nitelendirilen Tekirdağ'ın Kemallerinden biri oldu ve bugün Tekirdağ'ın her köşesinde ismi gururla yad ediliyor. Sıdkla terk edelim her emeli, her hevesi. Kıralım hailse azmimize ten kafesi. İnledikçe eleminden vatanın her nefesi, gelin imdada diyor, bak budur Allah sesi. Bize gayret yakışır, merhamet Allah'ındır. Hükmü ati ne fakirin ne şeyhin şahındır. Dinle feryadını, kim terceme-i ahındır. İnledikçe ne diyor? Bak vatanın her nefesi.